Arkadaşlar merhaba. Yeni Ay Yılı Kaplumbağası aşamasını parça parça çekmeye karar verdim. Her bölüm ayrı ayrı. Yani isteyen arattırdığında o şekilde bulabilir. Şöyle saldırımızı yapalım meşalelerle. Erbult'u indirelim. Şu dondurucuyu patlatıp mayınları ortadan kaldıralım. Biraz enerji ihtiyacımız var meşaleleri indirmek için. Son kalan iki meşaleyi de indirdik. Arkadaşlar burası rahat bir yer. Kolay bir yer. Şu şekilde dondurucuları patlatalım. Böcekleri çıkaralım. on altı tane meşalemiz var. Arkada iki tane şok var. Onları da durdururuz. Kalkanlara geldik. Önemli olan kısım. Şok benim askerleri görmeye başladı. Arkadaşlar biraz gambot biriktirip direkt çekirdeğe çekeceğim askerleri. yetmiş bir aşamasını bu şekilde tek seferde bitirdik. Verdiği ödüller bunlar.